Zor bir maç olacak.
Oo.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Onun da benim de şampiyonluklarımız var.
Bakalım kim önce davranacak? Maç golle başladı.
Adapte olamadık diyelim.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Hadi bakalım Gareth Bale vs Ronaldo.
Gol, gol, gol!
Ronaldinho pardon.
Yukarıdan gol peşinde. Mükemmel bir gol.
Yine bir adaptasyon hatası.
Havadan vurdu. Kalesini gole kapadı. Çok fazla savunmada kalıyor.
Evet.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İyi vurursa gol olur.
İyi vuramadı.
Harika kurtardı. İşte bu kadar. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
<clears throat> Bir şey var ya.
O kadar kolay değil dedi. Kendi kale oyunu yanlış anlamış olabilir. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Şimdi bizim bunun dizinin dibine girmemiz lazım.
Ceza sahasına doğru. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Yoksa olmayacak.
Maç gol!
Aynen bu şekil.
Top şimdi görünmez değil ama yokken vurdu ve gol oldu.
Güç kullanmayacağım ben.
Alta doğru vurdu. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Havadan vuruş. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Açalım ulan. Sana puan vermek istemiyorum.
İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Durum 5-4.
5-4 ha.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Direğe çarptı. Büyük kafa. Büyük kafaya karşı savunma geldi. Buz kesti. Buzlama bu golle rakibini buzlama süper.
Hocam yapmak zorundaydım.
Buz kaleyle önlem aldı. Buzu paramparça etti.
Of.
Son saniyelerde top büyüdü. Direkten döndü. Son saniyede gol olabilir. Son saniyeler ve gol!
Ulan ya 3 saniye kala yedik var ya.
Güzel şut ve son düdük. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl